Kaç metrekare bu ev ya? beş yüz falan mı?
Hiçbir fikrim yok. Ya keşke biz kendimiz seçseydik evi yani daha iyi olurdu aslında.
Haklısın. Ama yine de güzel bir ev bence.
Bence de güzel.
Biz şimdi ciddi ciddi burada mı oturacağız?
Öyle görünüyor. Artık indirebilir miyim seni Şebnem?
Hayır.
Şebnem, düğünden beri kucağımdasın, yoruldum. Ayrıca çok ağırsın.
Ağır mıyım? kırk altı kiloyum ben be.
Üç buçuk saat sonra doksan altı kilo kadar ağır oluyorsun ama.
Öyle mi canım?
Öyle canım.
Ah, ya biraz kibar ol Selim ya, kibar ol ya.
Şebnem hadi. At artık çiçeği.
Ağaç oldum burada Şebnem, hadi. Hadi ama. Atsana çiçeği, hadi.
Şebnem bekletmesene kızları.
Ne bekletmeyeceğim ya. Ayrıca benden onlara çiçek miçek çalışmaz. İki gün sonra boşanırız falan Allah korusun. Yani bekar kalırım, bu benim garantim.
Ne alakası var şimdi?
Bilmiyorum, şu an çok mantıklı geldi.
Kesin Özgür'ün işi bu.
<laughs> Başımızda bir gül yaprakları eksik.
Mümkün. Şebnem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum. Evlilik o kadar da kötü bir şey değilmiş değil mi?
Bence de.
Acaba diyorum...
Değil mi?
E, tabii bu eşyalarla olmaz.
Kesinlikle yani sıfırdan eşya almak lazım zaten.
Tabii ki.
E o zaman bir ara gidip eşya bakalım ha?
Pardon? Yani yurt dışından getirtelim demek istedin herhalde.
Yavaş gel Şebnem.
Ya yemin ediyorum bugün pintiliğin tuttu senin ya. Eminönü'nden koltuk mu bakacağım Selim?
Eminönü'nde koltuk satılmıyor bir kere.
Bir şey de bilme. Ben diyorum ki acaba daha büyük bir ev mi tutsak?
Ne yapacağız? Arka tarafta at mı koşturacağız?
<laughs>
Bak ne geldi aklıma.
Hı.
Biz aslında teknede de yaşayabiliriz.
Sallana sallana.
Ya hemen öyle deme. Bir süre sonra alışıyorsun. Yani sallandığının farkına varmıyorsun.
Ay tamam Selim'cim tamam, sen bunu söylemedin ben de duymadım, tamam mı? Zaten bizim en az bir beş odalı eve ihtiyacımız var.
Aa, beş çok az Şebnem. En az on oda lazım.
Değil mi yani bunun hizmetçisi var, şoförü var, bahçıvanı var. Onlara ayrı oda versek.
Onların kendi evi yok muymuş?
Ya yemin ediyorum cebinde akrep var Selim ha. Cimriliğin tuttu iyice. Hayret bir şey ya. Ayrıca evin hanımı ne derse o.
<laughs> Evin hanımına gel. Sen bütün işleri çalışanlara yaptır, ondan sonra evin hanımı.
Allah Allah, ne yapacaktım pardon? Üç öğün yemek pişirip üstüne bir de kapı pencere mi silecektim?
Pardon ama benim de o kadar insana verecek param yok Şebnem. Ayrıca bir ucundan tutacaksın artık.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Al istersen, ver istersen, her ne olursa olsun neyi istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.
Yok! Hayatta olmaz. Hizmetçisiz bir evliliğe evlilik demiyorum ben.
Vallahi hiç öyle düşünme. Daha bunun çoluğu var, çocuğu var, bu çocukların bakımı var.
Orada duracaksın işte. Neden? Çünkü ben çocuğum olduktan sonra ev işi falan yapamam. Yani ben bütün ilgimi, şefkatimi yavruma vermek zorundayım ona göre.
Hah, geldi mi? Zaman geldi mi? Geldi değil mi? Zaman geldi. Zaman geldi. Dur. Ben hemen çantaları alıp geliyorum. Tamam, sen burada hiçbir yere kımıldama. Nefes al. Derin nefes al. Ver. Al. Ver.
Dur, dur aşkım dur. Benim hiçbir şeyim yok. Ben iyiyim.
Sevgilim. Madem iyisin beni niye uyandırdın?
Çünkü canım çilek çekti.
O senin canın çilek mi istedi? Ben kıyamam sana. Ben hemen çilek alıp geliyorum o zaman, tamam?
Aa, Sera çileği istemiyorum. Dağ çileği istiyorum.
Bir tanem. Şimdi kışın ortasında ben sana nereden dağ çileği bulayım?
Bilmem. Dağa çık. Olmadı Şirin kasabasına git şirin çileği topla. Ne bileyim bul işte, ben öyle hormonlu çilekler yediremem yavruma. Organik olsun.
Peki bir tanem, geçen gün de Guadalupe kavunu istedim benden ama getirdim, ağzına bile sürmedin.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim sevgilim? Bir hafta sonra getirdi.
Sevgilim, Türkiye'de Guadalupe kavunu yetişiyor mu?
Yani ben nereden bileyim yetişiyor mu yetişmiyor mu?
Yetişmiyor. O yüzden Amerika'dan getirttim, o da bir hafta sürdü, kusura bakma.
Ay hayret bir şey, sanki bilerek yapıyorum yani. Aşeriyorum burada aş. Yavrumuzun canı çilek istedi bak. Bulamazsak yemin ediyorum alnından çilek lekesi çıkar Selim.
Sevgilim, sen de normal kadınlar gibi portakal iste, mandalina iste, ne bileyim sushi iste, waffle iste.
Sen bana anormal kadınsın mı diyorsun Selim?
Hayır, hayda. Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Dedin ama dedin, normal kadınlar gibi portakal iste dedin.
Demedim, demedim. Ben seni üzmek istemedim. Bir tanem ağlama ne olur. Bak çocuğumuzu da üzüyorsun, hadi.
O zaman çikolatalı pasta yap.
Bak. Ben şimdi hemen gidip çikolatalı pasta alıp geliyorum.
Ee, kendin yap.
Ben çikolatalı pasta yapayım. Hayatım, ben diyorum ki acaba hiç çocuk yapmasak mı?
Nasıl yani, benden çocuk istemiyor musun Selim?
Hayır, alakası yok.
Ya olmaz ayrıca ya, olmaz. Yani çocuksuz evlilik sapsız kerevize benzer. En az beş tane çocuk istiyorum ben. Zaten bizden de daha az çıkmaz.
<laughs> Maşallah bize en az beş diyorsun.
Tabii en az beş. Neden? Çünkü çocuk evliliğin neşesidir, temelidir, direğidir. Değil mi? Yani yoksa bak vallahi birbirimize baka baka yaşlanırız. Sıkıntıdan ölürüz. Kumandayı uzatsana. Hepsi de reklama giriyor. Aynı anda reklama giriyor. Ben anlamıyorum ki niye böyle yapıyorlar ya.
Yeniden
Kara yönettiği bütün uçağı parçalarına ayırdı. Ankara'dan trenle Prag'a kadar
Daha ara bitmedi ki.
Sayısındaki ağırlığı geriye getirebiliriz. Böylelikle artık bağımsız olarak
Şimdi başlar ya.
Şimdi başlar.
birikim yapamayacak, neler yaşanmasıyla yalnız yaşayamayan, yeniden hayatını geri kazanması, çoğunun mesleğine geri başlaması, artık kendi tekrar
Yıllardır bir bıkmadın şundan yani. Hayır anlamıyorum. Bir topun peşinde koşuyorlar. Anlaşsanıza aranızda. Her sene biriniz şampiyon olun. Bitsin gitsin yani. Gençliğim ya, gençliğim.
Tanıdığım bir dostuma örnek vermek istiyorum. Yirmili yaşta bir beyefendi, yani seksen.
Ay çok sıkıcı. Çok sıkıcı değil mi?
Vallahi bilemem. Boşuna evlilik aşkı öldürür dememişler herhalde.
Selimciğim.
Hı.
Bak, eğer istemiyorsan evlenmeyi, yani bunu bana söyleyebilirsin.
Ben mi? Ben öyle bir şey söylemedim. Yani bizim ilişkimiz zaten öyle monoton bir ilişki olmaz. Mümkün değil. Yani ama sen vazgeçtiysen söyleyebilirsin.
Ben mi? Ay yok canım ben... ben... Ay canım. Yok öyle bir şey, hiç vazgeçmedim olur mu öyle şey? Yok. Yani ikimiz de istiyoruz o zaman.
Evet.
Şahane hatta. Çok güzel. Üf.
Üf, bence de yani çok güzel, çok o kadar güzel ki kelimelerle bile anlatamıyorum. <laughs> Şebnem,
Selim.
önce sen söyle.
Yok sen söyle.
Ben şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Çıkalım mı artık?
<laughs> Çıkalım.